Şimdi iki tane filmden söz edeceğim. Bunlardan birisi aslında Legacy of Bones adıyla Netflix'te geçtiğimiz haftalarda gösterime girdi. Legacy of Bones'da neymiş diye bakarken Invisible Guardian isimli önceden çekilmiş iki bin on yedi tarihli bir filmin devamı olduğunu gördüm ve önce Invisible Guardian'ı izlemeye başladım ve çok iyi çekilmiş bir polisiyle karşılaştım. Şuradan Invisible Guardian'ın e, hemen trailerını oynatmaya başlayalım. Ben şuradan tam ekrana vereyim ve ondan sonra konuşmamıza devam edelim. Şuradan da hop ekrana verdim. Çok güzel. Şimdi Invisible Guardian uzun yıllar sonra bir cinayeti çözmek üzere kasabasına dönen genç bir polis hakkında. Ee, bu genç polisin hikayesinin kendi hikayesinde olduğunu tam olarak anlayamıyoruz ama o kasabayla ilgili olarak geçmişinde de bazı yaralar ve hatırlamak istemediği bazı hikayeler olduğunu anlıyoruz filmin içerisinde ve bu karakterimiz bu e, hikayeyi, bu cinayeti çözmeye çalışırken geçmişinden bazı detaylar da tabii ki karşısına geliyor ve e, bu detayları da e, bu detaylarla beraber de e, biz hem kendisinin geçmişini öğreniyoruz hem de şimdiki mevcut hikayeyle bir bağlantısı var mı onu anlamaya çalışıyoruz. E, ve bununla beraber bu cinayet hikayesi ilerliyor. Geçmişini bazı biraz öğreniyoruz. Annesinin çok ciddi bir ruh hastası olduğunu anlıyoruz ve hikayeler bir noktada birbirine kenetleniyor. Fakat hikayenin sanki devamı olduğunu anlayarak biz bu filmi bitiriyoruz. Şimdi e, filmi bitiriyoruz. Hemen e, ikinci filme bağlamadan önce filmde biraz aslında kadrosuna değinmek gerekiyor. Biraz kadrosuna değinelim. Şuradan bir çıkalım. E, hemen bakıyorum. Çıkalım. I M D B üzerinden filmin kadrosuna bakıyoruz. Filmin e, orijinal adı El Guardian Invisible olarak gözüküyor. Türkçe'ye Guardian olarak çevrilmiş ve oyuncuları yine tanımıyorum. İspanyol sineması benim için çok yeni. Marta Etura, Elvira Minguez, Nene, Frances Orella, e, Itziar Aizpuru, Ben Northover gibi benim daha önce adını duymadım ama bu gidişle de sık sık duyacağım bazı isimler söz konusu ve I M D B üzerindeki puan da fena değil. Bir dizi filmi için daha yüksek olabilirdi. altı nokta üç olarak gözüküyor.
Gentlemen,
Neyse, evet bu oyuncular oynuyor ve filmimiz sona eriyor dedik. İşte iki hikaye birleşiyor bir noktada. Fakat üzerinden geçmek istediğim konu şu, bu filmle ilgili olarak, Invisible Guardian'la ilgili olarak.
welcome to the It's our own private oasis.
Invisible Guardian'da hikaye anlatımı bizim Hollywood filmlerinde, Hollywood dizilerinde alıştık, alışık olduğumuzun dışında. Çünkü Hollywood filmlerinde artık bunu İngilizler de yavaş yavaş kapmaya başlıyor. Hatta Almanlar da çok sık kullanıyor. Keskin dönüşler özellikle gözümüze sokulur. Bir hikayenin içerisinde bir viraj varsa orada o karakter, o olay gözümüzün içerine, içine çok ciddi biçimde sokulur. Ve biz aha deriz, burada bir gelişme oluyor deriz. Fakat bu İspanyol filmlerinde ne yazık ki demeyelim, bu İspanyol filmlerinde böyle değil. Ne yazık ki kelimesini kullanmam nedeni de şu: alıştığımızın dışında bir durum var. Belki de bunu güzel bir şey olarak da düşünebiliriz. Detayları çok iyi takip etmeniz gerekiyor.
Yani e, filmde bir gelişme oluyor e, ve önceden çok silik olan ve gözümüzün içine hiç de sokulmayan bir karakterin bir anda aslında dizide çok önemli bir yeri olduğunu anlıyoruz. Bu da e, bizleri çok şaşırtıyor. Açıkçası Invisible Guardian'da da böyle bir durumla karşılaştık. Ya bu karakter miydi, Allah Allah, bu karakteri niye bize vurgulamalılar diyebileceğiniz bir durum var. Ve bu filmin hemen ardından, hemen şuradan da açmaya çalışayım. E, film anlaşılan bayağı bir başarıya ulaşmış. Çünkü e, ben internetteki yorumlardan da öyle anladım. Legacy of Bones isimli e, devam filmi çekilmiş ve bence e, bu filmin yapımcıları Netflix esas darbeyi bu filme vurmuşlar. Çünkü bu film e, gerçek bir korku e, sineması klasiği olabilecek bir film. Şuradan da hemen e, fragmanı oynatmaya başlayalım. Şimdi e, az önce söyledim, ana karakterimizin annesinin ciddi ruhsal problemleri var. Akıl hastanesinde yatıyor ve bu filmde ki e, pek çok işlenen cinayetin arkasında da annenin olduğunu zaten film daha ilk dakikalarından itibaren anlıyorsunuz. Bakınız burada anne gözüküyor e, ve burada ana karakterimiz var, işte çocuğu var falan. E, işte tahmin edebileceğimiz korkunçlukta şeyler olmaya başlıyor filmin içerisinde. E, kocasıyla bazı sıkıntılar yaşıyor falan derken İşler sarpa sarıyor. Birinci filmin çok daha ötesinde e, çok ciddi korkunçlukta şeyler karşımıza çıkıyor.
Momento. ¿Qué va a hacer con El doctor Sarasola ha pedido expresamente que usted solo de investigación.
E, bazı korku klasiklerini Roman Polanski'yi falan andırdığını söyleyebiliriz.
El caso de su madre nos interesa desde hace tiempo debido a un matiz de diferencia de otros casos de trastorno mental.
Özellikle anne karakteri gerçekten korkunç. Burada şu anda gördüğünüz bu tip var ya, o film içerisinde gerçekten izlediğinizde e, korkunç e, bazı şeyler hissettirecek size ve kadın geçmişinde gerçekten e, ürkütücü şeyler var.
El mar. Le ha apoderado de la esencia del mar.
E, ve bütün bunlarla beraber Legacy of Bones e, önceki filmi de aşan çok ciddi bir korku e, filmi, gerilim filmi klasiği haline dönüşebilecek yapıda bir yapım.
He visto cómo se miraba no se sentido cómplice. Su madre se prestó que no debía.
E, yine e, aynı kadro var. O yüzden şimdi I M D B açıp da tekrar kadroyu sizlere saymak istemiyorum. Ve yine hikayenin anlatılış şekli pek çok ayrıntı barındırıyor Legacy of Bones'da bir önceki filmde olduğu gibi. Yani hiçbir şeyi atlamadan çok büyük bir dikkatle izlemeniz gerekiyor. Ve de e, ilginizi çekebilecek, sevebilecek çok şey var. Bunlardan birincisi çekimler, ikincisi İspanya manzaraları. İspanya'nın daha önce adını sanını duymadığınız bazı bölgelerinde geçiyor film. Ve tabii ki oyunculuklar da burada çok ön plana çıkıyor. Son yıllarda çekilmiş, sinemalarda gösterilmemiş ya da gösterilse çok fazla ilgi görmemiş fakat en çok dikkate değer gerilim filmlerinden biri Legacy of Bones. Netflix'te de birkaç hafta önce gösterime girdi ama Netflix'e çok fazla yeni film girdiği için çok güzel filmler hemen geri plana atılıyor. Herkes iki gündür gö- gösterime giren filmleri izliyor. Önceden gösterime giren filmler de sanki atlanıyormuş gibi geliyor bana ama search tarafından bakarsanız Legacy of Bones'a ve Invisible Guardian'a da ulaşabilirsiniz. Ee, uzatmayayım. Deminden beri tekrarlıyorum zaten aynı şeyi. Bence çok başarılı bir yapım. Hepinize Invisible Guardian'ı ve Legacy of Bones'u ve gösterime giren, girecek olan tüm İspanyol gerilim filmlerini öneriyorum. Videoyu burada bitiriyorum. Başka filmlerde daha sonra anlatacağım ne de olsa.